Evet. Yenice'nin ana caddesi burası. Bu da ana cadde. İşte burası da devlet dairelerinin, çarşının olduğu ana cadde. Dönüyoruz. İşte kaymakamlık binası karşısı. Hemen sol tarafta belediye binası var. Kaymakamlık ve belediye yan yana. Yenice Belediye Başkanlığı bu bina sevgili izleyiciler. İşte karşıdaki de Kaz Dağları'nın etekleri, Kaz Dağları'na dayalı zaten Yenice. Bakın dağlarla çevrili bir ilçemiz. Bugün hava bulutlu. Bakınız. Yine bu da Ziraat Bankası. Evet. Karpuz sergisi var. Böyle yeşillikler içerisinde sessiz, sakin 8600 nüfusu olan, merkez nüfusu 8600 olan bir ilçemiz. Çanakkale'nin ilçesi. Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi sizlere Yenice'yi tanıtmaya devam ediyorum. Ana cadde burası. En büyük caddesi burası zaten. Başka yok. Tek cadde. Sol tarafta Halkbank var. Ziraat Bankası var. İki tane banka gördüm. Yine sol tarafta güzel büyük bir merkez camisi var. Bir kahve var. Bak sol tarafta çok güzel şurası da. Oraya da çekelim. Camisi. Evet. İşte merkez burası. Şurada yine çok güzel bir bina yapmışlar. Bakınız sol tarafta. Bakınız. Harika bir bina var. Ondan sonra caddesi oldukça geniş. Bir tane taksi durağı var. PTT var. Evet. Yavaş yavaş sonuna doğru gidiyoruz yani. Çok 500 metre oldu. Bir saniye dur. Yolların ortasına belediye çok güzel çiçekler yapmış. Bakınız güller var. Yemyeşil güller var. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Sağ tarafta Marmara Parkı var. Bakınız. Güzel bir park var.
İşte Kaz Dağları yine buradan gözüküyor. Yine buradan dönüyoruz sola ve ana cadde burası. Evet. Ana cadde burası. Buradan bakıyoruz işte. Burası ana cadde ve burada çok güzel bir park var. Marmara Parkı, bakınız. Yenice Belediye. Belediyenin dinlenme tesisleriymiş burası. Evet. Bu yolda Çanakkale'ye gidiyor sevgili izleyiciler. Çan'a ve Çanakkale'ye gidiyor. Bak köy gibi sağ tarafta bir çadır yapmışlar. İnekler var bak, şehrin içinde inek var orada. Evet. Uzun bir bulvar. Etrafı tamamen dağlarla çevrili. Yemyeşil bir ilçe. Sevgili izleyiciler, sol taraftan Çan'a ve Çanakkale'ye gidiyorsunuz. Buradan sol taraftan Çan ve Çanakkale'ye gidiyorsun. Bu yolda Yenice'nin yanından geçen çevre yolu doğrudan Edremit'e, Ayvalık, İzmir, Dikili'ye kadar gidiyor. Kaz Dağları'ndan geçen yol burası. Şimdi Yenice sağ tarafımızda kaldı, bakınız. Evet, burası çevre yolu. Aynı zamanda Gönen'e de giden yol burası. Bak sağ tarafında en güzel işte bak. Yenice'yi sağdan görüyoruz. Kaz Dağları'nın hemen eteği. Bakınız. Müthiş bir ilçemiz. Kaz Dağları'nın eteği. Üst tarafı Kaz Dağları bakınız. Bakınız. Sağ tarafta Gönen'den gelen yer burası. Giriş var. Yenice'nin doğusundayız şu anda. Bu yol Gönen'e gidiyor yine. Sağ tarafta bir petrol ofisi var. Mogaz. Oradan mazot alacağız. Tekrar Yenice'ye gireceğiz.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı www.arazitv.net.